Ben yine mutfaktayım hanımlar. Hepinize merhaba. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika mantarlı köfte topları yapmak için karşınıza geldim. Bu tarif herkesin sizden detaylı püf noktalarıyla tarifini isteyeceği bir tarif. İster iftar sofranıza, ister davet sofralarınıza, isterseniz hafta sonu ailenizle ve sevdiklerinizle toplandığınız sofralarda muhteşem bir lezzet iddia ediyorum. En büyük boy benim kestane mantarlarım var. Kültür mantarıyla da tabii ki olur beyaz olanından ama mümkünse büyük boylarını seçelim. Mantarımızın yanına köfte yapıyoruz. Köfte için malzemelerim var. Kıyma, soğan, sarımsak ve baharatlarım. Bir tane de yumurtam var. Kaşar peyniri rendem var ve üstüne pane malzemem var. Yumurtam, beyaz unum ve galeta unum. İşe ilk önce köftemi yoğurarak başlıyorum. Soğanımı rendeledim. Eğer soğanınız acıysa, ki benimki acı bir soğanmış, lütfen suyunu sıkalım. Yerken genzimizde bir acılık bırakmasın, emeklerimiz ziyan olmasın. Sarımsağımı rendeledim. Kırmızı toz biber, karabiber ve tuzumu ilave ettim. Çok fazla baharat girmeyelim ki mantarın ve kıymanın kendine has lezzeti açığa çıksın. Baharatlar bu lezzetleri örtmesin. Bir tane de yumurta koydum ve köfte malzemelerimi güzelce yoğuruyorum özleşene kadar, macun gibi olana kadar. Bir tatlı kaşığı da un koyuyorum çünkü mantarların üzerine sıvayacağız, köfteyi dolduracağız. Dolayısıyla dağılmasın, sulanmasın. İyice böyle yapışkan macun gibi bir kıvam alsın diye. Mantarlarımı az suda yıkadım. Biliyorsunuz mantarların yapısı gereği süngerimsi bir yapısı var. Bol suda yıkayamıyoruz, su çekiyor. Az suda yıkadım ama güzel yıkadım. Elimle sürekli böyle temizleye temizleye kumları gitsin diye. Saplarını aldım. Saplarını nasıl değerlendirdiğimi yukarıya ekliyorum. Harika bir mantarlı omlet yaptım. Ona da bir göz atabilirsiniz. Şimdi mantarlarımın suyunu peçeteyle bu şekilde güzelce yine de kuruluyorum. Su salıp köftemizi sulandırmasın. Yemeğimizin keyfini kaçırmasın. Tüm mantarlarımı kuruladıktan sonra içlerini dolu dolu kaşar peyniriyle bastıra bastıra dolduruyorum. Bol kullanalım.
Zaten eriyen bir peynir. Elinizde varsa çok güzel tulum peyniri de kullanabilirsiniz. Ama tulum peyniri çok baskın bir lezzet olunca bazen tercih edilmeyebiliyor. Dolayısıyla kaşar peyniri tercih ettim. Şimdi hepsini doldurdum. Kaşarda mantarlarımı. Ben 6 tane mantar kullandım. Siz evinizde kişi sayınıza göre porsiyonlayabilirsiniz bunu. Bu arada yarım kilo kıyma kullandım ama yarım kilo kıymayı buraya kullanmadım. Bilginiz olsun. Kalanını başka yerde değerlendirdim. 250 gram kıyma gayet bol bol ve yeterli bu iş için. Bilginiz olsun tekrardan. Şimdi kıymamı mantarımın düz kalan kısmına böyle bombe yaparak adeta bir elimde yuvarlak küre yapıyorum mantarı köfteyle. Siz isterseniz komple kıymanın içine gömebilirsiniz mantarı. Ama ben böyle bir tarafı mantar, bir tarafı köfte kalmasını tercih ettim. Sadece kenarlarını çok iyi kapamamız gerekiyor ki kaşar peynirleri aradan sızıp eriyip dışarıya akmasın dedim ama yine kaşar peyniri kaşar peynirliğini yaptı <laughs> ve bir çatlak bulup sağa sola eridi, aktı, sızdı. Şimdi hepsini bu şekilde kapattıktan sonra 2 tane yumurtam var. Bir miktar tuzla iyice yumurtalarımı çırpıyorum. Mümkünse sarısı beyazı birbirine çok iyi karışsın. Çünkü iyi çırpılmadığında işimizi zorlaştıracak köfte toplarımızı içinde yuvarlarken. Şimdi ilk önce beyaz una buluyorum her tarafını mantarlı köfte topunun. Daha sonra yumurtaya, ardından galeta ununa. Benim iri çekilmiş, kendim evde çektiğim bayat ekmeklerimden galeta unum vardı. İri çekilmiş, ince de kullanabilirsiniz tabii ki veya panko da kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde elimde vardı, bu şekilde kullandım. İri de gayet güzel oldu. Daha kıtırlı, daha çıtırlı oldu. Şimdi hepsini bu şekilde buladıktan sonra ben bugün airfryer'da yapmayı tercih ettim. Siz isterseniz fırında yapabilirsiniz veya derin yağda kızartma şekliyle yapabilirsiniz. O da enfes ve lezzetli olur. Fakat çok ağır gelir yağda derseniz bu şekilde airfry veya fırın tercih edebilirsiniz. Airfry'ım 180 derece 25 dakika ayarlı. Üzerlerine bir miktar sıvı yağ sprey şişesiyle sıktım.
Bu kadar yağ gayet yeterli geldi ve 25 dakikanın sonunda mantar toplarımız dışı kıtır kıtır, içi yumuşacık, mantarlarımız pişmiş, köftelerimiz harika pişmiş, hiçbir gram çiğ kalmamış vaziyette hazırdı. Ben altına böyle ipek gibi bir patates püresi yaptım, kaşar peynirli. Tabanına koyup üzerine köfte toplarımı koydum. Tabii ki yanında olmazsa olmaz yeşil salata. Sevdiklerinizle harika bir menü. Köftelerimiz görüyorsunuz pişmiş, kaşarımız içinde erimiş. Mantarlarımız hala sulu sulu diri ama inanın çok güzel pişmişler. Hiç formunu ve hacmini kaybetmeden piştiler bu şekilde. Şimdiden yapan, yiyen herkese afiyet şifa olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.